Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. TSK envanterine 140 adet Fırtına 2 alınacak. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakan Yardımcısı Muhsin Dere, 2022-2027 yılları arasında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine 140 adet T-155 Fırtına 2 obüsü alınacağının müjdesini verdi. Milli Savunma Bakan Yardımcısı Muhsin Dere, Fırtına 2 projesindeki son durumu paylaştı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan zırhlı araçların elektrikli dönüşümüne yönelik projelerin başladığının bilgisini paylaşan Dere şu ifadeleri kullandı. Silahlı kuvvetlerimizin ihtiyacı kapsamında geçmiş dönemde üretilen T-155 Fırtına obüsünden elde edilen tecrübelerle geliştirilmiş özelliklerle donatılmış yeni nesil Fırtına 2 obüsünün seri üretimi için çalışmalara başlanmıştır. Bu kapsamda BMC Savunma Anonim Şirketi ana yükleniciliğinde 140 adet T-155 kundağı motorlu Fırtına obüsünün 2022-2027 yılları arasında envantere alınmasını planlıyoruz. 3 adet yeni nesil Fırtına obüsünün imalatı 2020 yılının Aralık ayında tamamlanmış olup 2021'in Haziran ayına kadar 3 adedinin daha tamamlanacağı öngörülmektedir.